Hatay Büyükşehir Belediyesi tarafından koronavirüsle mücadele kapsamında semt pazarındaki esnafa ücretsiz maske dağıtımına devam ediyor. Toplum sağlığına büyük önem vererek il genelinde tüm cadde ve sokakları dezenfekte eden Büyükşehir Belediyesi son olarak vatandaşların toplu halde bulunarak alışveriş yaptığı pazar yerlerinde maske dağıtıldı. Başkan Savaş'ın talimatıyla harekete geçen ekipler, Hatay Meslek Edindirme Kursları bünyesinde üretilen maskeleri semt pazarlarında maskesi olmayan pazarcı esnafıyla vatandaşlara ücretsiz olarak dağıttı. Hatay Büyükşehir Belediyesi yol yapım çalışmalarıyla kentte ulaşımı daha konforlu ve güvenli bir hale getirmek için çaba harcıyor. Hatay Büyükşehir Belediyesi ekipleri Erzin ilçesine bağlı Mahmutlu Mahallesi Çıkarlar ve Bozcuklar sokaklarıyla Kırıkhan ilçesi Kurtlu Soğuksu Mahallesi'nde beton asfalt serim çalışması gerçekleştirdi. Hatay Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Daire Başkanlığı, trafiğin daha sağlıklı bir şekilde yürüyebilmesi ve olası kazaların önüne geçebilmek amacıyla beton asfalt yapılmış yollarda yol çizgilerini yenilemeye devam ediyor. Gece gündüz demeden çizgisi yıpranan ve beton asfalta yeni kavuşan caddelerde işaretleme çalışmalarını tüm hızıyla sürdüren ekipler, yeni asfaltlanan Han Yolu Çaybaşı arasında bin beş yüz metre uzunluğunda yol çizgisi çalışması gerçekleştirdi. Antakya ilçesi Gazi Mahallesi Şehit Murat Nur Aydın Caddesi'nde beton asfalt serimine başlayacak olan Büyükşehir Fen İşleri Daire Başkanlığı ekipleri ilk olarak yol zemini iyileştirme ve P M T serimi gerçekleştirdi. Büyükşehir ekipleri vatandaşların hem mahalle hem ilçe genelindeki ulaşımda sıkıntı yaşamaması için yapılan çalışmanın en kısa sürede tamamlanacağını ifade etti. Hatay Büyükşehir Belediyesi il genelinde gerçekleştirdiği kaliteli çalışmalarla hizmet çıtasını her geçen gün yükselterek vatandaşların huzur ve mutluluğu için yoğun çaba harcıyor. İlin trafik akışını ve güvenliğini en iyi şekilde sağlamak amacıyla hizmet üreten Hatay Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Dairesi Başkanlığı ekipleri ana arterler üzerindeki bulvar ve caddelerdeki kavşaklara uyarı levhaları yerleştirerek sürücülerin ulaşımda bilinçli hareket etmesini sağlıyor. Ekipler Defne ilçesine bağlı Subaşı ve Koçören mahalle yollarına yirmi adet trafik uyarıcı levha montajı gerçekleştirdi. Ayrıca ekipler Antakya ilçesi Mehmet Kafadar Caddesi'nde sekiz adet şablon çalışması ve boyaması, dört adet yaya geçidi, iki adet okul geçidi levha montajı gerçekleştirdi.